Herkese merhabalar. Şu izlencede sağlığın tanımını verdik. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında sağlığı fiziken, zihnen ve sosyal olarak iyi olma durum olarak tanımlamıştı. Bu üçüne sahip olan bireye de sağlıklı birey diyoruz. Bugünkü konumuz bu üçüncü faktör. Sağlığın üçüncü faktörü. Sosyal olarak iyi olmak. Her zaman olduğu gibi yine tanımlardan başlayacağız. Aşama aşama ilerleyeceğiz ve en sonunda konumuz olan kadın erkek ilişkileriyle bağdaştıracağız. İlişkisini ortaya koyacağız. Yani mağara erkeğinin bir mağara kadınının sosyal olarak ne kadar iyi olduğunu ne şekilde irdelediğini, ne şekilde değerlendirdiğine bağlayacağız konuyu. Hemen başlayalım. Sosyal olarak iyi olmak ne demek? Bir bireyin kendi toplumunda sosyal olarak iyi olması, sosyal olarak beslenmesi anlamına geliyor. Olumlu yönde beslenmesi. Bir bireyin toplum içinde o toplumun kendisine değerler katmasını, refah seviyesinde artması, hayat standardını yükseltmesi, ona iyilikler katması olarak tanımlanıyor en genel itibariyle. Yani sosyal olarak iyi olan bir birey, yaşadığı toplumdan iyi değerler alan, iyilikler alan bireydir. Bu bireye sosyal olarak iyi diyoruz. Peki bu değerleri belirleyen faktörler nelerdir? Yani bir bireyin bir toplumda, kendi toplumunda büyük ya da küçük ne kadar değer alacağına hangi faktörler karar veriyor? Hangi faktörler etkiliyor, belirliyor? İşte burada tam iki tane faktörümüz var. İki temel faktör. Bir tanesi bireyin içinde bulunduğu toplum. Yani burada biz mağara dönemini konuşuyoruz. Mağara insanımızın kendi mağara ailesi. Genelde yirmi yirmi beş kişi, hatta otuz kişinin yaşadığı üç dört aileden oluşan mağara toplulukları. Birinci faktör mağara insanımızın hangi mağarada yaşadığı, yani hangi mağara ailesiyle birlikte yaşadığı. İkinci faktör mağara insanının sosyal becerisi ya da başka bir ifadeyle sosyal yeteneği ya da bazı psikologların ifadesiyle de sosyal zekası. Bir bireyin ne kadar sosyal olarak iyi olduğunu iki şey belirliyor. Bir, içinde yaşadığı toplum. İki, kendi sosyal zekası ya da sosyal yeteneği ya da e, sosyal becerisi. Peki, şimdi bunları açalım. Bir bireyi toplumun hangi toplumda olduğuna göre alacağı değer nasıl değişiyor?
Şimdi şöyle bir mağara adamı hayal edelim. Kendi mağara ailesi kendisini dışlamış olsun bir sebeple. Beraber yaşadığı insanlar bir sebeple onu mağarasından kovduğunu düşünelim. Bizim mağara adamımız ortalıkta dolaşıyor. Etrafta da yani onar kilometre açıldığında üç farklı mağara grubunu görüyor. Her bir gruba gittiğinde şöyle bir hayali bir hikaye koyacağız ortaya. İlk önce birinci mağara grubuna gidiyor. Orada yaşamaya devam ediyor. Sonra zamanı geri alacağız. Bir numaralı gruba değil de iki grup, iki numaralı gruba gittiğini hayal edeceğiz. İki numaralı grupta örneğin orada da bir beş yıl yaşasın. İlk grupta beş yıl, ikinci grupta beş yıl. Zamanı geriye alalım. Hani bir ve ikiye gitmemiş olsa da üçe gitse de orada da beş yıl yaşayacak. Şimdi bir insanın sosyal olarak ne kadar iyi olduğunu belirleyen ilk faktör içinde yaşadığı toplumdu. Hem bir, hem iki, hem de üçüncü gruptaki o mağara gruplarındaki bütün bireyler birbirinden farklı olduğu için her bir grubun kendisine vereceği değerler de farklı olacaktır. Bazı gruplarda daha fazla. Örneğin birinci grupta yaşam kalitesi daha fazla artacaktır yalnız yaşamaya göre. Orta yerde dolanırken birinci grubun içinde yaşamaya başlayacak. Yaşam kalitesi belki yüzde yirmi artacak. Örnek veriyorum. İkinci gruba gittiğinde yalnız yaşamasına göre yaşam kalitesi yüzde kırk artacak. Hani yüzde yirmiye nazaran. Ama üçüncü gruba katılmış olsaydı yaşam kalitesi belki de yüzde elli artacaktı. İçinde bulunduğu durum, içinde yaşa-, yaşayacağı, yaşayacağı mağara grupları bu mağara adamımızın yaşam kalitesini etkileyecek. Peki ikinci faktöre bakalım. Mağara insanının sosyal becerileri. Peki bu ne demek? Bu durumda da sosyal grubu sabit alacağız ve bireyleri değiştireceğiz. Ne şekilde? Diyelim ki iki tane mağara grubu var. İki mağara grubu da birbirinden ayrı. on beşer kilometre mesafe var aralarında. Her iki grupta içlerinden bir kişiyi dışlıyorlar. Orta yerde iki tane dışlanmış iki farklı mağara grubundan erkek var. Bu iki erkeğin ikisinin de otuz kilometre ilerideki başka bir mağara grubuna sığındığını varsayalım. Artık onların elemanı olacak. Peki, mağara grubu sabit. Ama iki farklı birey gitti.
İkisi de ortada yalnız kalmışlardı. Kendi başlarına yaşamaya çalışıyorlardı mağara döneminde. İkisi de günün birinde o grubu denk geldi ve o grup ikisini de kabul etti. İkisinin de alacağı sosyal değer, sosyal iyilik farklı olacaktır. Neden? Şöyle bir şey ortaya koyalım. Diyelim ki yeni mağara grubunda yirmi beş kişi var. Ve bu yirmi beş kişiyi de numaralandıralım. bir numaralı kişi, iki numaralı, üç numaralı diye numaralandıralım. Ve elimizde de iki tane mağara erkeği var. A mağara erkeği ve B mağara erkeği. Her bir yeni birey katıldığı grubun bütün grup elemanlarıyla, bütün grupla ve de bireysel olarak herkesle bir ilişkisi olacak. A numaralı mağara erkeğimiz bir numaralı kişiyle bir ilişki yaşayacak ve ondan diyelim ki üç tane fayda alacak. iki numaralı kişiyle yaşayacağı ilişkiden dört birim fayda alacak. Şu kişiyle iki birim fayda alacak. Bazı insanlardan hiç fayda görmeyecek. Ama bazı kişilerden şundan üç birim zarar görecek. Orada yaşadığı için şundan da iki birim zarar görecek. Bu A numaralı A mağara er- erkeğiydi. Bir de diğer erkeğimiz var. Hani diğer mağaradan kovulup gelmiş. Bu B kişisi de, bu B erkeği de o yirmi beş kişiyle ilişki yaşayacak. Ve her biriyle bir kazanç elde edecek. Kendisine bir şeyler katacak. Bazıları hiç katmayacak. Bazıları da olumsuz şeyler katacak. A kişisi bir numaradan dört birim fayda sağlarken ilişkisinden B kişisi üç sağlayacak. A kişisinin iki birim fayda sağladığı birinden belki de bu B kişisi bir zararda çıkacak. Ondan dört fayda, ondan üç zarar, ondan iki fayda, ondan bir zarar. Aynı bildiğiniz bakkal hesabı gibi her bir erkeğin toplam bir fayda sağlamış olacak. Bunları topladığımızda da farklılıklar çıkacak. Çünkü iki mağara erkeğimizin de sosyal becerileri farklıdır. Çünkü her insan farklıdır. Sosyal beceriler insanlarla iletişimde bulunma becerisi. Peki biraz derine inelim. İnsanların sosyal becerileri neden farklıdır? İşte burada da karşımıza çok önemli bir tanım, çok önemli bir yetenek giriyor. Empati yeteneği.
Empati, oradan da hatırlayacağınız üzere, başkasının yerine kendinizi koymak demek en basit tabiriyle. Hani iğneyi kendine bir batır ilk önce, çuvaldızı öyle batır. Bir anla bakalım. Hani ya da kendini onun yerine koy. Kendini onun ayakkabısına sok gibi. Her bir birey farklıdır. Empati yetenekleri farklıdır. Dolayısıyla hem A hem de B mağara erkeği burada. Örneğin bir numaralı şahısla farklı iletişimler kurabilecek, ikisi de farklı empati seviyelerine sahip olduğu için birisi fayda görürken birisi zarar görebilir. Ya da birisinin empati yeteneği daha güçlü olduğu için o kişiden daha fazla fayda sağlayacaktır. Şöyle bir toparlayacak olursak, bir bireyin bir toplumdan alacağı fayda, o toplumun bireyleriyle olan etkileşiminden alacağı faydaların toplamıdır. Bu durumda bir bireyin bir toplumdan alacağı fayda iki şeye göre değişir. Bir, o bireylere göre değişir, içinde bulunduğu topluma göre değişir. İki, işin içinde bireysel iletişim olduğu için bu kişinin empati yeteneği, dolayısıyla da sosyal becerisine göre belirlenecektir alacağı fayda. Dolayısıyla bir kişi bir toplumdan ne kadar fazla fayda görüyorsa o onun sosyal becerisinde o kadar fazla olduğuna, aynı anda da o içinde bulunduğu topluma göre değişir. Peki, şimdi bunu konumuza bağlayalım. Mağara erkeği kadınların sosyal olarak ne kadar iyi durumda olduğu bilgisini ne şekilde kullanır ve bunu ne yapar bu bilgiyle? Bu dışarıdan gelen erkeklerden birini ele alalım. Bir mağara grubuna kabul edilmişti. yirmi beş kişilik mağara grubunda ve orada da üç tane e, henüz daha evlenmemiş diyeyim, üç tane genç kadın var. Şimdi bu mağara erkeği bu üç kadını sosyal olarak iyiliğine göre nasıl değerlendirir? Her bir kadın bu üç kadın da aynı mağara grubunun içinde olduğu için birinci faktör üçü içinde sabittir. İçinde bulundukları toplum aynı toplum. Dolayısıyla bu üç kadının da Sosyal olarak iyilik durumları, içinde yaşadıkları mağara ailesinden elde ettikleri iyilik durumları doğrudan sosyal becerileriyle alakalıdır. Sosyal becerileri dolayısıyla empati yetenekleriyle alakalıdır. Eğer dışarıdan bu gruba sonradan kabul edilmiş erkek, önündeki üç tane genç ve bekar kadının sosyal olarak ne kadar faydalandığını, sosyal olarak memnuniyetlerini, içinde yaşadığı mağara grubunun o kadınlara verdiği o beslemeyi gördüğünde bu kadınları sıraya dizebiliyorsa, örneğin bir numaralı kadın en fazla sosyal faydayı alıyor, iki numaralı kadın daha az, üç numaralı kadın daha az olsun. Bu durumda şöyle bir çıkarım yapıyor. Toplum sabit olduğu için bir numaralı kadının sosyal zekası ya da sosyal becerisi ya da sosyal yetenekleri diğer ikisine göre daha fazla. Ona daha çekici gelecektir. Neden? Burada iki tane neden var. Mağara erkeğimiz bu kadınların sosyal ortamı aynı olduğu için sosyal becerilerini bir istemsiz sinyal olarak görecek. Empati yeteneği veya sosyal yeteneği daha yüksek olan kadının çocukları da empati yeteneği yani sosyal zekaları yüksek olacaktır. Dolayısıyla dışarıdan gelen bu mağara erkeği sosyal yeteneği en yüksek olan kadını, daha doğrusu sosyal olarak daha çok beslenen kadını, empati yeteneği en yüksek olan, sosyal zekası en yüksek olan olarak görüp ona karşı bir çekim duyacaktır. Hatırlayın, mağara dönemindeyiz. Nasıl kendisi kovuldu örneğin kendi mağarasından? Sosyal yeteneği yüksek bir çocuk, yani sosyal yeteneği, empati yeteneği yüksek bir kadından doğacak çocuğun sosyal yeteneği de yüksek olacaktır. Dolayısıyla ilerleyen süreçte belki bu mağarada ya da belki başka bir mağarada, başka bir grupla mağaradan kovulma ihtimali çok daha düşük olacaktır. Hayata tutunma, yani onun içinde yaşama, hatırlayın hayatın anlamı ve amacını, onun içinde yaşayıp sonsuza kadar yaşama ihtimali daha fazla olacaktır. Toplumdan daha fazla fayda sağlayacaktır bu birey. Daha fazla refah getirecektir sosyal yeteneği fazla olduğu için. Dolayısıyla empati yeteneği güçlü kadın, empati yeteneği güçlü çocuklar doğurur. Bu birinci faktör.
Bir de ikinci faktör var. Yani empati yeteneği güçlü kadının olumlu olarak mağara erkeğinin aldığı ikinci bir sinyal daha var. Tıpkı bir önceki izlencede olduğu gibi hatırlayın, mizacı etkileyen üç faktör vardır dedik ve üçüncü faktör bu, bu izlencenin konusu değil demiştim. Yine aynı konu ve şu an bu ikinci faktör de başka bir izlencenin konusu. Şöyle bir toparlayacak olursak, bir kadının toplumdan ne kadar iyi beslendiği, toplumdan ne kadar iyi geçindiği onun empati yeteneğiyle ilgilidir. Sosyal zekasıyla ilgilidir eğer toplum sabitse. Dolayısıyla toplumda ne kadar haşır neşirse, ne kadar stresin altından kalkabiliyorsa, sosyal baskının altından kalkabiliyorsa, toplum tarafından dışlanmıyorsa, mağara erkekleri bu kadınları daha çekici bulacaktır. Çünkü hem çocukları bu yeteneğe sahip olacaktır, hem de anlatmadığım bir faktör daha var. O da diğer bir kadınsı özelliğin konusu. Dolayısıyla onu biraz ilerleyen zaman atıyorum. Şu an sağlıklı çocuk doğurmak konularındayız. Umarım net olmuştur. Çok kısa bir süre sonra tekrar burada olacağım. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.